Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci mektup, mektubatta beşinci mektup. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan İmam Rabbani radıyallahu anh mektubatında demiş ki, okuyanlar bilir. Hakaiki imaniyeden bir meselenin inkişafı, yani iman hakikatlerinden bir meselenin inkişafı ki e, İmam Rabbani Hazretleri o zaman için konuşuyoruz bakın arkadaşlar. Bu zaman için değil. O zamanda o, o zamanın imamı, o asrın imamı olmuş olduğu için vermiş olduğu ders zamanın ihtiyacına göre tarikat dersi veriyor. Mektubatında da ondan bahsediyor zaten. Tarikat dersi veriliyor o zaman. Fakat kendisi anlatıyor yine mektubatında, diyor ki iman hakikatinden bir meselenin inkişafı, açılması, görülmesi, idrak edilmesi binler ezvak, zevk yani manevi zevk ve mevacit ve keramata tercih ederim. Hem demiş ki bütün tariklerin noktayı müntahası, bütün yolların son ulaşacak olduğu yer, bütün yolların ulaşacak olduğu son yol. Yani her yerden gidiş var, doğrudur. Yani uzak noktadan başlayabilirsin. Varacak olduğun yer neresidir? Şu nokta. Ona temas edecek şimdi. İşte sen şuradan başladın, yine gidecek olduğun nokta bu. Buradan başladın, yine bu nokta. Ta o uçtan başladın, nereye gidecek? Başka yol yok. Gidilecek başka bir yol yok. Gidilecek olan yer aynı yer, aynı nokta. Nereden başladığını sen tercih ediyorsun. İşte bütün tariklerin demiş ki noktayı müntahası, yani son noktası iman hakikatlerinin vuzuh ve inkişafıdır. Hem demiş ki velayet üç kısımdır. Yani evliyalık, Allah dostluğu üç kısımdır. Biri velayeti sugra ki meşhur velayettir. Bildiğimiz velayet yani. Veli diye anılan bütün zatlar, hatta e, televizyonlarda, radyolarda değil mi? Dinlediğimiz zat, isim olarak bildiğimiz çoğu zat, veli olan zatlar bu statüye giriyor. Velayeti sugra statüsüne giriyor. Yani meşhur bilinen velayet statüsüne giriyor. Biri velayeti vusta, biri de velayeti kübradır. Velayet dedi ki üç kısımdır. Evliyalık üç kısımdır. Biri velayeti suğra, velayeti vusta ve velayeti kübra olarak üç kısımdır dedi velayetin. Velayeti kübra ki bu insanın en üst makamına çıkabilmişlik demek. Velayeti kübra en büyük evliyalık. Yani iman ve itikat ve ilmihal konusunda fıkıh, yani itikat ve fıkıh konusunda muazzam bir derece, muazzam bir hal, muazzam bir yaşayış, sünnet-i seniyeye tam bir tatbikatın olmuş olduğu bölüm. Velayeti kübra, en büyük velayet. Bu velayeti kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla, yani peygamberin vesayeti yoluyla, peygamberlik vesayeti yoluyla tasavvuf berzahına girmeden, Doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. En büyük velilik, en büyük velayet, tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. Doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. Hem demiş ki, Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülük edilir. Bunu şimdi biz tembelliğimizden, biraz rahata çok düşkün olduğumuzdan, konuları çok tahkik etmediğimizden, araştırmaya müstenit böyle bir yaşantımız olmadığından e, bu konuları tabii çok iyi bilemeyebiliriz. Ama bilenler bize gösteriyorlar, bilenler bize sunuyorlar. Biz işaret ediyoruz, izah ediliyor. Hem demiş ki Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülük edilir, yürünür. Yani o yolda iki şekilde yürünür. İki kanat veya uçulur. Kanat varsa uçuluyordur. İki kanat ile sülük edilir. Yani iman hakikatlerine sağlam bir surette itikad etmek. Bakın çok önemli yerler buralar. İman hakikat, az önce bir şey dedik. Namazını kılan, orucunu tutan, İslamiyet'in beş esası var değil mi? Onları yerine getiren. Fakat şöyle itikadi konuda bir konuşsun diye böyle bir, bir mevzu açtığınızda, bir konu açtığınızda bilmiyorum acaba öyle midir diyor. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani ahiret mesela vardır, yani olabilir diyor yani. Var böyle insanlarla tanı, tanışığım yani. Böyle insanlarla tanışık olduğum için. A, o, şimdi biz de vicdanımıza müracaat sorsak, şöyle bir bir öksürsek yani, bir çıkarsak ortaya, kendi başımıza bir yalnız kalsak, böyle bütün şeylerden uzaklaşsak yani gıllı kuştan azade olup şöyle bir düşünsek acaba ahirete dair imanımız ne durumda? Allah'a dair imanımız artık kabul etmiyor. Kafiri bile Allah diyor yani. Sıfat, başka sıfatlar veriyor da kabul etmiş olduğu, kalbinde, vicdanda tasdik etmiş olduğu bir Allah var. Kafir bile Allah'ı kabul ediyor. Sıfat takıyor ona. İşte tabiat diyor, şu diyor, bu diyor. Deniz diyor, hava diyor, kartal diyor, yağmur diyor. Bir şey diyor. Tanıdığı, bildiği ne? Allah demiyor, başka sıfatları takıyor ona. Kabul ediyor yani.
Varlığını kabul ediyor.
Efendim?
Varlığını kabul ediyor.
Varlığını kabul ediyor. Var yani, o kuvvet var, o güç. Kimsenin inkar edebileceği bir durum değil ki. Ama onu hakkıyla bilmek var yani. Tavsif Cenab-ı Hak bizi, bize kendisini tanıtıyor. Bize kendisini bildiriyor, ünvanlarını anlatıyor, vasıflarını anlatıyor. Bir de bu şekilde bilmek var. Nakşi tarikatında iki kanat ile sülük edilir, iki kanat ile gidilir. Yani iman hakikatlerine sağlam bir surette itikad etmek. İman hakikatlerine sağlam bir surette itikad etmiyorsan bir kanadın yok demek ki. Bir kanadın olmayınca o yolda gidilmiyormuş demek ki. Bunu o yolun reisi söylüyor. İkinci bin yıl, ay neydi Ahmed-i Faruki Hazretleri'nin? İkinci bin yıl müceddidi. Yani ikinci bin yılın müceddidi söylüyor bunu. İmam Rabbani Hazretleri. Kab-ı Kavseyn'de Cenab-ı Cenab-ı Hak ile mülaki olmuş. Sohbete müşerref olmuş zat bu yani. Büyüklüğünü bizim kaldıraıp bizim kıyaslayabileceğimiz bir büyüklük değil yani. Ahsen-i takvim sırrına ermiş, Kab-ı Kavseyn'e e, tevhid, alâ-i illiyine tevhide çıkmış bir zat söylüyor.
Ne?
Peygamberlerin makamını görmüş.
Efendim?
Peygamberlerin makamını görmüş.
Peygamberlerin makamını görmüş, geride kaldı senin söylediğin. Allah ile konuşmuş diyorum. Allah ile konuşma, sohbet etme, mülaki olma kısmına, Kab-ı Kavseyn'e girmiş, Peygamberin açmış olduğu sünnet yolunu tamamlamış bir zat bu. Yani o şeye, alem mechule kadar gitmiş, yani arş-ı azamın üstüne çıkmış olan bir zat söylüyor bunu. Diyor ki, Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülük edilir. Yani hakaiki imaniyeye sağlam bir surette itikad etmek ve feraiz-i diniyeye imtisal etmek de olur. Allah'ın farzlarını yerine getirmekle, baştaki ne? İman hakikatlerini sağlam elde etmekle. Sonra ikincisi Allah'ın farz dediklerini yerine getirmekle olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez. Yani bu en büyük tarikatlardan bir tanesinin e, hususiyeti. O yolda gidilme hususiyeti. Sağlam elde edilecek iman hakikatleri sonra Allah'ın farz dedikleri yerine getirecek. Bu yol, bu iki yolda kusur varsa o yolda gidilmez diyor. Öyleyse Tarik-i Nakşi'nin üç perdesi var. Birisi ve en birincisi ve en büyüğü doğrudan doğruya iman hakikatlerine hizmettir ki İmam Rabbani de radıyallahu anh ahir zamanında ona sülük etmiştir. Yani o yola girmiştir. İkincisi, birincisini anladık mı? Üç dedi ki e, Tarik-i Nakşi'nin üç perdesi var. Birisi ve en birincisi ve en büyüğü. Birisi, en birincisi ve en büyüğü. Neymiş o? Doğrudan doğruya iman hakikatlerine hizmettir ki İmam Rabbani de radıyallahu anh ahir zamanda ona sülük etmiştir. İkincisi, dinin farzlarını ve yerine getirmek ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir. Üçüncüsü ise tasavvuf yolu ile tasavvuf yolu ile emraz-ı kalbiyenin izalesine çalışmak, kalp ayağı ile sülük etmektir. O yolda kalp ayağıyla yürümektir. Ne yapmakmış üçüncüsü? Tasavvuf yolu ile. Tasavvuf ne arkadaşlar? Tasavvuf dört kelimeden oluşuyor. Dört harften oluşuyor. Birisi ne? T. Ne demek bu T? Tövbe manasında. İkincisi ne? S. Safa manasında. Arınmak. Yani sürekli istiğfar etmek, tövbe etmek, istiğfar etmek, arınmak yani şeyden, maddeden arınmak, maddeyi üzerinden atmak yani. Madde anlayışını, madde aşkını, madde muhabbetini üzerinden atıp soyutlanmak, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kendisini kul olduğunu bilmek ve ona ibadette bulunmak. Tövbe birisi T, S, e, safa. Sonra V var. Tasavvufun V'si. O da velayet manasında. Bunları yapan veli olur manasında. En sonunda da F var. Tasavvufun F'si. O da fena olmak demek. Yani hiç hiç olmak demek. Yani terk etmek yani. Kendini de terk etmek. Her şeyden soyutlanmak ve e, tabii ki onun manası bu kadar anlattığım kadar kısa değil yani. Çok üzerinde durmamak konu çünkü konuyu açar.
Oradan çıkamayız. Tasavvuf bu dört harften oluşuyor. Birisi tevbe manasındadır. İkisi safa, arınma manasındadır. Ve denilen harf de velayet manasındadır. En son ulaşılması gereken yer de fenadır bir insan için. Fa, yani fanilerin ulaşacak olduğu nokta fenadır. Allah'a ulaşmaktır, kavuşmaktır, o noktaya çıkmaktır. İşte üçüncüsü ise tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbinin izalesine çalışmak, kalp ayağıyla sülük etmektir. Birincisi, anlatılan birincisi hangisiydi? Doğrudan doğruya iman hakikatlerine hizmet etmek ki İmam Rabbani Hazretleri de ahir zamanında buna yönelmiştir. Bu birincisi farzdır. Yani yapılmaz bir Müslüman inanan için yapılması gereken ilk, en birincisi, en büyüğü budur ve farzdır bu. Sünnet değildir bu. Bu farzdır, bu olması gerekendir. İkincisi vaciptir. Hangisi o ikincisi? Dinin farzlarını yerine getirmek, sünnet-i seniye, tarikat perdesi altında hizmet etmektir. Bu, bu vaciptir. Üçüncüsü ise tasavvuf yolu ile kalbin marazlarını, yani o arızalarını, kalp arızalarını gidermektir. Onların izalesine çalışmaktır ve kalp ayağıyla sülük etmektir. Tasavvuf yoluyla hareket etmek. Bu da diyor ki sünnet hükmündedir. Kim diyor bunu? Tarih, Nakşibendi tarikatının en büyüklerinden bir zat söylüyor. Kim o? İmam-ı Rabbani Hazretleri söylüyor. Üç yolu vardır diyor Tarik-i Nakşi'nin. Birisi ve en birincisi en büyüğü iman hakikatlerine hizmet etmektir. İkincisi, dinliyor musunuz bakın dersleri? Dinin farzlarını yerine getirmektir. Değil mi? Sonra üçüncüsü, yani tasavvuf yoluyla kalbi temizleme ameliyesi yapmak.
Kalp temizliği.
Üçüncüsü. Üçüncüsü sünnettir. İkincisi yani dinin farzlarını yerine getirmek, sünnet seniye tabi olmak ikincisidir. O da vaciptir. Birincisi ise neymiş? İman hakikatlerine hizmet etmektir. İlk önce kendin için hizmet edeceksin iman hakikatlerine. Çünkü sen daha henüz inanmadıysan bir başkasına o noktada tesirin, hizmetin, yani yardımın dokunmayacaktır, dokunamayacaktır. İşte ilk hizmetin kendinedir. İman hakikatlerini öğrenmektir. İmanın hakikatlerine tarikatler, bütün tarikatlerin noktayı müntahası budur arkadaşlar. İman hakikatlerine kavuşmaktır. İman hakikatlerine kavuşmaktan sonra olacak olan şey nedir? Allah'a vasıl olmaktır. Evet. Madem hakikat böyledir, ben tahmin ediyorum ki, şimdi Bediüzzaman Hazretleri söylüyor, Said Nursi Hazretleri, eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh, ki kendisi onun torunudur, senetlerle ortaya çıkmıştır artık değil mi? Yani artık senetli olarak ortadadır. Eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh ve Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh, bunda Şah-ı Nakşibend de Nakşibendi tarikatının ilk kurucusu. Yani o e, hangi zaman hatırlayamıyorum, tarihler çok aklımda kalmıyor ama çok uzun, yani bin yılı aşkın bir süre önce, belki de daha fazla değil mi? Bilen var mı?
İşte bin yıldan daha öncesinde Şah-ı Nakşibend e, radıyallahu anh, kurucusu zaten tarik, e, Nakşibendi tarikatının ve İmam Rabbani radıyallahu anh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar. Bu zamanda olsaydılar ki manevi alemde görüşmedikleri kimse söyleyemez yani imamların. Bu zamanda olsaydılar bütün himmetlerini iman hakikatlerinin ve İslam akaidinin takviyesine sarf edeceklerdi. Niye böyle bir şey yapacaklardı? Çünkü saadet-i ebediyenin medarı onlardır. Yani ebedi olarak yaşayacağız belli. Yani bir şekilde iman ettiğimiz için ebedi, ebediyiz artık. Allah bize sonsuzluğu vermiş. Yani dünya bize inandırabilirler, kaldırabilirler ortadan. Dünya yoktu diyebilirler. Dünya yaşamamışız gibi bize gösterebilirler. Ama sen ebedi değilsin diye kimse yutturamaz artık. Mutlaka ebediyiz yani. Sonsuz bir zat bize ebediyeti vermiş. Kesin yani. Kesin ebediyiz. Ebediyete intikal edeceğiz. Ama diyor ki ebediyet iki şekildedir. Birisi şikayet-i ebediye, birisi de saadet-i ebediye. Mutlaka ikisinden birisindesin. Kesin. İşte Şeyh Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibend ve İmam Rabbani gibi zatlar bu zamanda olsaydılar radıyallahu anhum ecmaîn, bütün himmetlerini iman hakikatlerinin ve akaid-i İslamiye'nin takviyesine sarf edeceklerdi. Niye? Sebep? Çünkü ebedi saadetin medarı, sebebi onlardır. Onlarda kusur edilse ki az önce söyledim yani, namazı var, niyazı var, zamanı geldiğinde oruç tutuyor. Yani adap gibi olmuş oruç yani. Oruç tutuyor yani. Dedesi tutmuş, babası tutmuş, atası tutmuş, ecdadı tutmuş, o yüzden oruç tutuyor. Böyle insanlar da var. Bunları kırmak için de var bu dersler işte. Adet perdesinden kaldırmak için yani. İslam'ın esasları adet değildir. Farzdır, Allah'ın farzlarıdır. İtikat etmek, Allah'a iman, inanmak farzdır. Tafsilatıyla bilmek, marifet ilahiye sahip olmak. İşte onlarda kusur edilse şikayet ebediye sebe- sebebiyet verir. İki şekilde ebediyet var. Birisi şikayet halinde ebediyet, cehennem gibi bir yerde. İkincisi de saadet-i ebediye. Saadetle, mutlulukla, huzurla, genç olarak, yaşlanmadan, sermediyette, inkişaf, sürekli açılan, genişleyen bir yapıyla orada hiçbir şey hasret, özlem duymadan her şey elinin altında olacağı şekilde bir yaşam. Ebedi. yüz yirmi sekiz milyar yıl değil. Dünyanın yaşama zamanı değil. Bu onun yanında hiç kalır. Ebedi, ebedi bir yaşam ve genç olarak ihtiyarlama, yaşlanma, hastalık hiçbir şey yok. Buna sebebiyet verir diyor. Ne ona sebebiyet veren? İman hakikatlerinin kusursuz olması. Tasavvufun kusursuz olması demiyor. İman hakikatlerinde kusur varsa şikayet ebediye sebebiyet verir diyecek.
Evet, onlarda kusur edilse şikayet ebediye sebebiyet verir. İmansız cennete gidemez. Fakat tasavvufsuz cennete giden pek çoktur. Ekmeksiz insan yaşayamaz. Fakat meyvesiz yaşayabilir. Tasavvuf meyvedir. İman hakikatleri, İslami hakikat gıdadır. Eskiden kırk günden tut ta kırk seneye kadar bir seyr-i sülûk ile, yani ruhani bir yolculuk ile, bu tarikatlerin noktayı müntehası var ya, ulaşılması gereken, o iman hakikatlerine ulaşılması gereken bir iman hakikatleri var. Eskiden kırk günden tut ta kırk seneye kadar bir seyr-i sülûk ile bazı o da hakaiki imaniyeye ancak çıkılabilirdi. Biz tecrübe, biz bilmiyoruz, biz tecrübe etmedik bunları. Yani o zaman da yaşamadığımız için bilmiyoruz. Biz bu zamanda neyin içinde olduğumuzu bilmeden yaşıyoruz. Yani nasıl bir ferahlık içinde olduğumuzu bilmeden yaşıyoruz. Ebedi bir hayat var. yirmi senelik bir hayatla bize çok ucuza veriliyor. Çalışsak, çalışmazsak yok. Çalışana yani, çalışırsak var. Çalışma ne? İman hakikatleri, itikadı düzeltmek, sağlam elde etmek. Eskiden kırk günden tut ta kırk seneye kadar bir seyr-i sülûk ile bazı iman hakikatlerine ancak çıkılabilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle kırk dakikada. Bir ders kırk dakikada yapıyoruz değil mi? Yani geçmiyor yani fazla. O hakaike, o hakikate çıkılacak bir yol bulunsa o yola karşı lakayt kalmak elbette aklın kârı değildir. İşte otuz üç adet sözler böyle Kur'ani bir yolu açtım. Sözleri görmeyen varsa göstereyim. otuz üç adet sözler bunlar işte. Şu. otuz üç adet sözler bunun içinde. Kütüphane gibi mi duruyor? Yani omuz, omuzunda çuvala koyup taşıyabileceğim bir şey gibi mi duruyor? Şu otuz üç adet sözler. İşte neyi sağlıyor bu?
İman.
Neyi, o neyi netice veriyor?
Saadet.
Saadet-i ebediye. Ebedi, ebedi saadet. Şu ya. otuz üç adet sözler bu işte.
Daha, daha küçük boyu da var abi.
Var, orta boyu var.
O en büyük.
Şu boyda olanı var, doğru söylüyorsun. Kalınlığı bunun kadar ama şu boyda olanı var. otuz üç adet söz. Kim söylüyor bunları? Bunları söyleyenler kim?
Şah Nakşibendi, İmam-ı Rabbani.
O söylüyor. Statü ne? İmam.
İmam.
Asır imamı. İmam Rabbani Hazretleri de asır, kendi asrın imamıydı. Mevlana Hazretleri de kendi asrın imamıydı. Manevi alemde görüşmediklerini bilmiyoruz. Kimse ya böyle bir şey olmuyordur diyemez. Mevlana Hazretleri bu zamana gelseydi Risale-i Nur'u yazardı. Ben o zamana gitseydim Mesnevi yazardım diyor Bediüzzaman Hazretleri. Demek ki her zamanın ayrı bir ihtiyacı var.
Zamana göre, zemine göre, asırlara göre şeriatlar değişir, hükümler değil, muhkemat değil. Yani Kur'an'da muhkem, değişmez ayetler var. Onlar değil. Teferruat, yaşamla alakalı. Metot, mesela sen hangi duruma geldin? Sen Adem Aleyhisselam zamanında yaşamıyorsun ki. Sen şu, şu anda fen ve felsefe asrının insanısın. yirmi birinci yüzyılın fen adamısın ya. Okula gitmemiş olsan bile fen adamı gibisin yani. Ben hiç elektronik okumadım. Ama elektroniğe benim merakım olduğu için ben şu an bir elektronik parçayı söker takar, neresinde arıza var, nesi var, nesi yok hepsini bilir bulur, yerleştirir, söker takarım, sana teslim ederim. Hiç bir eğitim görmedim ama. Ama sevdim, muhabbet. Sen de aynı şekilde neyi seviyorsan, neye ilgin ve alakan varsa mutlaka o işte uzmanı olmayabilirsin. Ama mutlaka o işi, hangi işe elini atsan durum bu, değişmiyor. Durum bu. Demek ki farklısın artık yani. Farklılaşmışsın, değişmişsin. Bunu sana ne sağladı Saffet? Ne getirdi sana bunu? Zaman getirdi. Zamanın nesi getirdi sana bunu? Cevap verin. Bunlar bildiğimiz şeyler. Zamanın getirdiği bilgi bu. Sana getirdi. Sen gitmiyorsun üzerine bak. Oturuyorsun evde. Tık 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 açıyorsun.
Kim getirdi?
Efendim?
Kim getirdi? Değil mi?
Yani evet işte o.
Yani onu anlatmak istiyorsun galiba.
Aynen.
Ha.
Yani oturduğumuz yerden, oturduğumuz yerde hiç çile çekiyor muyuz yani? Ben hiç çile çekmiyorum yani bir şey öğrenirken. Hiç sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar yani. Bir şey öğreneyim diye hiçbir sıkıntım olmadı yani. Niye hep böyle miydi ama bu? Ya bir şey öğrenmek bu kadar ucuz muydu? Değildi. Onu, o anlatılıyor bak. Tecrübe edilmiş, yaşanılmış zamanlar var. Bir şeyin öğrenilmesi o kadar kolay değildi eski zamanlarda. Bir kere ki iman hakikatleri, ebedi saadete ulaştıracak olan iman hakikatleri, kusursuz elde edilmesi gerekenler. Kusursuz olması lazım. Ahirete imanda kusur olmaması lazım. Namaz kılıp ahirete imanla ilgili kusurun varsa şeytan ölüm anında, sekarat anında elinden alır o imanı. Hatta yine eserlerde, bir eserde yazıyor. Bir yerde bir vefat oluyor. kırk vefat, kırk kişilik bir vefat. İşte bir mahalle, bir kasaba, bir köy neyse orada. Ehli iman, ehli İslam, hepsi namaz ehli. Vefat ediyorlar. Bir keşfel kubur velisi. Velayetten bahsettik ya, her şeyin bir velayeti var. Bir de kabri, kabirde neler oluyor diye müşahede eden veliler var. Mesela Münker Nekir geliyor, sorguya tabi tutuyorlar. E, öleni, vefat edeni. Orada onları müşahede ediyor, görüyor. Yine orada bulunan bir keşfel kubur, yani kabir ehlini keşfeden bir veli görüyor. Hepsi ehli iman, kırk kişi vefat etmiş bu zamanda. Yaşıyor. Yani bu zamanda yaşamış, namazlı. kırk kişiden diyor ikisi ancak kurtulabildiğini gördüm demiş. Haber vermiş gelip. Neyi kaybetti?
Sabit
Gitti. Ebediyet geçmiş olsun. Kaybetti. Geçmiş olsun. Daha orada bir daha vermiyorlar. Orada bir daha git hadi gel dünyaya bir daha yok. Tek şansımız var arkadaşlar. Tek bir fırsat verilmiş. İyi değerlendirdin, değerlendirdin. Değerlendiremedin, alınır elinden. Biliniz ki diyor elinizden çıkmasın. Biliniz ki cennet ucuz değil. Cehennem de lüzumsuz değil. İşte o bu kadar basit bakmayalım yani mevzulara. İşte Bediüzzaman Hazretleri bize bu gibi konuları biz kahve içerken, çay içerken onlar, onlar ne çilelere çekmişler. Biz yapmıyoruz. Biz, biz bunları yapmadığımız için mi öğrenemiyoruz? Bize de mi çile verilmesi lazımdı yani? Biz de mi sıkıntıya giriftar olmamız lazımdı? İşte insan, Cenab-ı Hak ayet-i kerimede söylüyor, insan diyor çok nankör ve çok zalimdir diyor yani. Zalim olmamalıyız yani, nankör olmamalıyız. Bize çile çektirilmiyor. Bu çok öyle mi Serdar? Çile çekiyor muyuz öğrenirken? Çay içiyoruz, kahve içiyoruz, arkada gülüşüyoruz yani. Nereye çıkıyoruz orada? Özel derslerde nereye kadar gidiyoruz? Belki onlar ruhani seyirle gidiyor ama biz fikirle gidiyor muyuz? Kab-ı Kavseyn'e, alem mechule kadar. Ne, nereden geldi ki bu bize yani? Bizim ne ruhsatımız var, ne ehliyetimiz var. Yani camiye hoca olmaz benden mesela. Hiçbir şey olmaz ama burada Cenab-ı Hak bize lütfetmiş. Hepimiz için aynı şey geçerli. Bu derse muhatap olan aynı statüdedir yani. Ha buradan sesli birisi okumuş, ha oradan birisi dinlemiş. Aynı şey. Değişen bir şey yok. Fark eden bir şey yok. Cami hocası çıkmaz benden ama e, arş-ı azamda dolaşıyoruz fikren. Nereden geldi bu? İşte çileye Cenab-ı Hak bu zamanın evladına diyor ki Bediüzzaman Hazretleri seyrüs seyir, kısa, yani zaman diye bir şey yok. Zaman su, nehir gibi akıp gidiyor. Zaman ne zaman geçtiği belli değil ahir zamanda. Kısa. O yüzden diyor ki öyle bir yol olması lazım ki hem kısa hem selametli hem umumiyet, umumiyetli olması lazım. Herkesi kabul etmesi lazım. Herkesi içine dahil etmesi lazım. Kimseye çile çek dememesi lazım. Zaman ihtiyacı böyle olduğu için diyor. Evet. İşte otuz üç adet sözler böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar. Madem hakikat budur, Esrar-ı Kur'aniye'ye ait yazılan sözler şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın tehacümatına karşı, zulüm yani karanlığın, ne bu zulümat? Yani çok bilgi var dedik ya, mesela kafayı karıştırabilecek o kadar çok böyle insanın dünyasına baskı yapabilecek çok zulümat var. Karanlık. Yani baskı, akla baskı yapabilecek çok şey var. İşte sözler şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın tehacümatına maruz heyeti İslamiye'ye, İslam heyetine en nafi bir nur ve dalalet vadilerinde hayrete düşenler için, dalalet, yoldan çıkma, sapkınlık, o oralarda hayrete düşenler için en doğru bir rehber olduğu itikadındayım. Bilirsiniz ki eğer dalalet yani sapkınlık, yoldan çıkma, fikir bozukluğu, Dalalet bu. Yani hem amelde hem fikirde bozukluk. Yani fiilde de bozukluk, düşüncede de bozukluk, dalalet. Bu dalalet cehaletten gelse izalesi kolaydır. Örtülmesi, kapatılması, ortadan kaldırılması kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse. Şimdi hangi zamanda yaşıyorduk? Fen ve ilim aslında. İşte bu dalalet fen ve ilimden gelse izalesi müşkildir. Yani kapatılması, örtülmesi fen ve ilim yoluyla gelirse bu dalalet, bu sapkınlık kapatılması müşkildir. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Yani fen ve ilimle yoldan çıkan binde bir bulunuyordu eski zamanda. Bulunanlardan ancak binden biri irşad ile yola gelebilirdi. Bir zat çıkar, bin kişi, on bin kişiye bir hutbe verir. Zaten imanın, imana bir saldırı yok, bir taarruz yok. Sadece bir hutbe, bir vaaz verilmesi lazım. O vaaz veriliyor, kalp tekrar harekete geliyor. Yapamadığı şeyleri yapmaya başlıyor. İman ile ilgili bir sıkıntısı yok. Bu zaman öyle değil ki. Bulunanlardan ancak binden biri irşad ile yola gelebilirdi. Çünkü öyleler kendilerini beğeniyorlar. Bir de böyle bir hastalığı çıkıyor onun. Öyleler kendini beğeniyorlar. Hem bilmiyorlar hem de kendilerini bilir zannediyorlar. Cenab-ı Hak şu zamanda İcaz-ı Kur'an'ın manevi lemaatından parıltıları, Kur'an, Kur'an'ın mucize yönünün parıltıları. Burada okuyup da tasdik etmeyen yok. Kur'an'ın manevi lemaatından olan malum sözleri şu dalalet zındıkasına bir tiryak, bir ilaç hasiyetini vermiş tasavvurundayım. El-Baki, huvel-Baki, Said Nursi ruhuna El-Fatiha.